Merhaba dostlarım, ben Furkan. Lokal Günlükleri yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü lokal videomuzda arkadaşlar 25-26 kişilik bir turnuva yapacağız. Bunun vlogunu paylaşacağım sizlerle. Hiç uzatmadan videoya başlayalım. Evet, Lokal Günlüklerin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. İlk başta ilk önce Pegasus'a gitmeden önce yapmam gereken şeylerden birisi deck check time. Destemi şu proxy ile değiştirmem lazım çünkü hand trap'ler mesela bu imperm'müş. Hani imperm'lerim değil ama bunları efekt yerleştireceğim. Her neyse, bunları değiştirmem lazım. Çünkü yani hand trap'ler pahalı ve defalarca almaya gerek yok. Bu yüzden destelerim arasında geçiş yaptırıyorum. Bugün ne oynayacağım? Gördüğünüz gibi Lunalight ve Tri Brigade. Lunalight Tri Brigade oynuyorum son bir haftadır. Bu cuma ve cumartesini saymazsak desteği test ettiğim zamanlar oldu ve deste bayağı eğlenceli. Ben bayağı eğlendim. Şu an double sleeve yapacağım bunlara. Ondan sonra hazırlanacağım, lensini falan çıkartacağım ve Pegasus'a gideceğim. O zaman hiç uzatmadan Pegasus'a geçelim. Abi herkes tek tek açsın. Abi ilk beklen ulti çıkarttı. Ne hissediyorsun?
Vallahi turnuvayı şu anda kazandım. Ruhen.
Ruhen. Evet, ilk tur bitti. İlk turda görmüş olduğunuz gibi ilk baştaki elim güzeldi. Desteği bilmiyorsunuz. Bir gibi gözüküyor. O el çok güzel bir eldi. Ama Vedat abi Win statü bastı. Win statü benim desteği kesiyor çünkü Win destesi değilim. Vedat abi çok güzel almış. Yapabileceğim bir şey yoktu. İlk maçı kaybettim. İkinci maçta güzel bir side yaptım ama deste ilk defa birik çekti. Zaten birik niye çektin ki abi? Elde zaten burada gelirken bile testten attım. Birik çekmedi. Burada birik çektik abi. Yapacak bir şey yok. İlk maç kaybedildi. Sıradaki maçlara geçeceğiz. Evet. Bana kimse gelip Mystic Minus olmasın abi.
Cyber Dragon Negate'imi kullanmıştım. Kullandığım için ondan sonra o oynadı oynadım. Herhalde buradan kazanacağız. Mine dedi abi. Mystic Mine dedi. Destedeki şu an main'deki tek altta Tornado Dragon. Tornado Dragon'da zaten o efekti çalışmıyor. Abi ilk turu elim böyle böyle yani God Hand ama Mystic Mine bana öyle bakıyor yani deck out olacaktım yani çünkü destemin yarısını kullanıyorum pombada zaten. İkinci maçta Lancea yedim. Üzdü. Lancea yiyince böyle brah oldum. Kaybettik yani, o mine olmasa iyiydi yani. Full board böyle oynadım, 15 dakika combo yaptım falan. Full board'a yaladık abi. Full board yaladı mine'a. Mine banlanması. Mine banlansın. Abi bu Mystic Mine'ı yedi.
Evet.
Yatmayı sana ne yaşattı abi? Niye böyle oldu?
Çok kaybettim. Beni Monkey'e zorladılar. Hayat beni çok zorladı bu açıdan. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. <laughs> Sana yapmak istemezdim ama özür dilerim.
Abi sana ne yaşattı? Ben seni 3 kere yendim. Ne olacak? Diğerleri <laughs> yani ben ne yapayım?
Ama çok özür dilerim. İşte sana patladık. Sana.
Hele şükür bir maç aldık. Rabbi şükür. Kötü kuşlara kaybedip Mine'e yenildikten sonra hele şükür kazandık. Tiger o Ogre yiyince full combo inemedik ama en azından güzel bir board çıktık. Yani 1-2 olduk yani, hayırlısı, bu iki maç daha var. 3-2 olalım var, öyle bitirelim bari günü. Evet. Kötü kötü oldu. Altergeist'e karşı kaybettim. Normalde siz izlediği kısımda elim güzel gelmişti ama ikinci maçta çektim, ilk maçı çekemedim. Masa bugün üst katı kullanıyoruz. Üst katı kullandığımız için biraz sıkışık bir durumdayız. O yüzden bazı klipleri falan az çekebiliyorum. Zarı kazandı. O yendi. Ben yendim. Sonra o attı böyle board'u. Ben dedim ki yapacak bir şey yok abi. Summon Limit beni çok mahvetti. Summon Limit beni çok üzdü. Başka ne üzdü beni? Evet, bir de Strike yiyince kartı bayağı üzüldüm yani. Sonra o kısımları göstermedim çünkü çekeceğim zaman kamera yere düştü. O yüzden çekemedim zaten, maç sırasında maç daha önemli. Devam edelim. Evet, bu maçın düşünce kısmını evden görüyorsunuz. Çünkü maçtan sonra çekmeyi unuttum. Şu an belki de o sahneyi izliyorsunuz şu çapraz kısımda. Rakibim Witchcraft'ın normal summon'ını yaptı. Efekt dedi. Ben Effect Veiler'ı atabiliyorum zannettim. Effect Veiler atılamıyormuş. Tamam, Effect Veiler'ı geri aldım. Ash dedim. O da böyle brah oldu. Ben dedim ki yapacak bir şey yok abi. Neyse, o maçı kazandım. Güzel bir maçtı benim için, <laughs> eğlenceliydi. Neyse full potansiyeline ulaştı o maçta. Çok güzeldi. Sırf tıpkı Mystic Mine'da full şeyine ulaştığı gibiydi. Güzel bir maçtı.
Yok kanka.
Ama ne çıkıyor? Tokine? Aa,
Ben direkt box'tan seçseydim. Dur oğlum dur.
Belki
Baby.
tabii.
Da baby.
Dın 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 dın. Let's go.
Evet. Bu video bu kadar da teşekkür ederim. Bu yeni video formatını sevdiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz, like atabilirsiniz, bana abone olabilirsiniz ve size teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar diyelim. Sağlıcakla kalın.
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this.